Hasretim çöktü yüreğime. Dayanmak çok zor. Hatta nasıl desem yaktı, kül etti beni bu kor. Gel, şimdi bu hasreti bir de manevi aşkla yananlara sor. Anlamayan bilmiyor, hatta geçici dünya aşklarıyla mutlu olduklarını sanıyor. Aşıklarsa onları hiç umursamıyor. Derdine sımsıkı sarılmış, çareyi yanmakta buluyor. Ve bu acı hiç, hiçbir acıya benzemiyor. Yanıyor ama mutluluğu da yanmakta buluyor. Kavuşan aşıklar için yazık gerçek aşkı bulamamış, yanılmış diyor. Velhasıl büyük ama çok büyük düşünüyor. Sen olmazsan cennet cennet olmaz. Cennet seninle anlamlı, seninle güzel. Bu aşk yaşamalı ebed ve ezel. Geçici dünyanın geçici aşklarından, vazgeçmeden aldatıcı hazlarından, sormadan, sorgulamadan bulunmuyor. Hassas, duygulu, arıyor, arıyor ve o muhteşem aşk ile yaşamanın zevkine varıyor. Dertler küçülüp yok olurken o aşkı dorukta yaşıyor. Dünya varmış veya yokmuş ne umurum. Ben seni bulur ve iki cihanda da mutlu olurum. Gel diyor gel, yanalım ateşi aşka, yanalım ateşi aşka.